Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Türk tarihinin en önemli liderlerinden biri olan Göktürk Kağanlığı'nın kurucusu ve ilk kağanı Bumin Kağan'ın destansı hayatını anlatacağız. Türklerin bağımsızlık mücadelesinde büyük bir rol oynayan bu büyük liderin hikayesine birlikte göz atalım. Bumin Kağan, altıncı yüzyılda Orta Asya bozkırlarında yaşamış ve Göktürk Kağanlığı'nı kurarak Türk tarihine adını altın harflerle yazdırmış büyük bir liderdir. Doğum tarihi tam olarak bilinmese de onun beş yüzlü yılların başlarında doğduğu düşünülmektedir. Bumin, Aşina boyuna mensuptu ve o dönemde Göktürkler, Avar devletine bağlı olarak demir işçiliği yapıyorlardı. Ancak Bumin, sadece bir demirci ustası olmanın ötesine geçti ve halkını özgürlüğe kavuşturma hayaliyle hareket etti. Zekası, savaşçılığı ve siyasi yetenekleri sayesinde kısa sürede güç kazandı ve Türk boylarını bir araya getirmeyi başardı. Bumin Kağan'ın yaşadığı dönemde Orta Asya bozkırları güçlü devletler tarafından kontrol ediliyordu. Göktürkler o yıllarda Avarlar olarak da bilinen Huan Huanlara bağımlıydı ve onlar için demircilik yapıyorlardı. Ancak Bumin bu durumu kabul etmedi ve halkını bağımsız bir devlet haline getirmek için harekete geçti. Bumin Kağan, öncelikle Doğu ve Batı'daki Türk boylarını bir araya getirdi ve güçlü bir ordu kurdu. Ardından siyasi manevralarla Çin'in Batı Wei Hanedanı ile diplomatik ilişkiler kurdu. Çin İmparatorluğu, Göktürklerin Avarlara karşı ayaklanmasını destekleyerek bu yeni gücün doğuşuna katkıda bulundu. beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan büyük bir savaş düzenleyerek Avarları ağır bir yenilgiye uğrattı ve onların egemenliğine son verdi. Avarları mağlup ettikten sonra Bumin, kendisini İlk Kağan ilan ederek Göktürk Kağanlığı'nı kurdu. Böylece tarihte ilk kez Türk adını taşıyan bir devlet ortaya çıktı. Bu, Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Bumin Kağan, kurduğu devletin temellerini sağlamlaştırmak için Türk boylarını bir araya getirdi ve merkezi bir yönetim oluşturdu. Onun yönetiminde Göktürkler, sadece askeri güce değil, aynı zamanda ekonomik ve siyasi güce de sahip oldular. Ticaret yollarını kontrol altına alarak İpek Yolu üzerinde büyük bir hakimiyet sağladılar. Ancak Bumin Kağan, devletini kurduktan kısa bir süre sonra beş yüz elli iki yılında hayatını kaybetti. Ölümünün ardından yerine oğlu Kolo, yani Kara Kağan geçti ve kardeşi İstemi Yabgu, batıdaki Türk topraklarını yönetmeye başladı. Böylece Göktürk Devleti, Doğu ve Batı Göktürkler olarak iki kola ayrıldı. Bumin Kağan, Türk tarihindeki en büyük liderlerden biri olarak kabul edilir. Onun mirası sadece Göktürk Kağanlığı'nı kurmakla sınırlı kalmadı.
aynı zamanda Türk devlet geleneğini de oluşturdu. Kurduğu yönetim modeli, daha sonraki Türk devletlerine ilham kaynağı oldu. Göktürkler, tarihte ilk kez Türk adını taşıyan devlet olarak bilinir ve bu devletin temellerini atan kişi Bumin Kağan'dır. Onun kurduğu sistem, ilerleyen yıllarda Büyük Selçuklu, Osmanlı ve diğer Türk devletleri için bir model oluşturdu. Ayrıca, Bumin Kağan'ın başlattığı bağımsızlık mücadelesi, Türklerin tarih boyunca süren özgürlük ruhunun bir sembolü haline geldi. Günümüzde, Türk dünyasında onun adı büyük bir saygıyla anılmaktadır. Bumin Kağan, sadece bir devlet kurmakla kalmayıp, Türklerin bağımsızlık ve birliğini sağlayan büyük bir liderdi. Onun cesareti, zekası ve liderliği sayesinde Göktürkler, tarihte büyük bir imparatorluk kurarak adlarını duyurmuşlardır. Onun hikayesi, sadece geçmişin bir parçası değil, aynı zamanda günümüzde de bizlere ilham veren bir mücadele örneğidir. Sizce Bumin Kağan'ın hikayesi bizlere hangi dersleri veriyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.